Evet, ses deneme 1 2 3, ses deneme 1 2 3. BİM'e önce BİM'e sonra okula diye kırtasiye ürünleri gelmiş. Benim de birkaç ihtiyacım vardı. Gittim aldım. Bu videoda da size ne aldığımı <clears throat> boş boş gösterip video çıkarmaya çalışacağım. Bu arada neler indirimde onlara da bir göz atarız. Videoya koyarım. Hadi bakalım. Evet. Ürünler bu arada %98'i desem çok mu olur bilmiyorum da büyük çoğunluğu ilköğretim ve okul öncesi çocuklara, öğrencilere yönelik. Daha çok böyle üniversite öğrencilerinin işine yarayacak alet, edevat, kırtasiye malzemesi yok. Elbette kalem, defter var ama daha çok oyuncakvari şeyler, desenler, şunlar bunlar. Ne aldım? Bir yandan fişlerden bakayım bir kaç lira olduğuna, bir yandan da size göstereyim. Şeffaf notlar, sticky notes, Study. Şöyle bir not kağıdı aldım şeffaf. Okuduğunuz şeyin üstüne yapıştırabiliyorsunuz. Alttaki görsel ve yazıyı da görüp üstüne de not alabiliyorsunuz. Bu şeffaf yaprak not kağıdı 29 lira 50 kuruşmuş. Study Jumbo keçeli kalem 12 renk 29,5 lirada bu. Gayet iyiye benziyor. 12 renk ufak. Sonra Study renkli tükenmez kalem aldım. 8 renk. Bunun fiyatı da ne kadarmış? İkisi 75 lira. Faber-Castell ikili su bazlı yapıştırıcı. Bunu da bir önceki videoda izlediğiniz RGB ledler için aldım. Onun için kullanacağım. Bu da 29,5 TL'cik. Bir de Studi'nin kendi şöyle su bazlı sıvı yapıştırıcısını aldım. Bunun da fiyatı 50 mm 6 TL. İki tane şöyle sticker aldım. Soldakini tahmin etmek zor değil. Onu ablam alacak. Şu hayvanları da ben aldım. Hoşuma gitti. Etiket bakalım bunlar ne kadarmış. Eğlenceli etiket çeşitleri demiş. Evet, bu ikisi de 45 lira. Sonra bunu niye aldığımı sormayın. Ne olduğu belli oluyor mu? Oynar göz, Studi. Şaka gözü gibi bir şey. Bunu da sağa sola kitaplığa yapıştırırım diye aldım. Bunun da fiyatı 6,5 TL. Ve son olarak boya paleti aldım. Kasamı boyayasım var. Beyaz olduğu için. Öyle bir fikrim var. Elimde de akrilik boya ve sulu boya var. Bir resim çizip kasayı boyamayı düşünüyorum. O yüzden bunu aldım. Burası toplam ne kadar etti? Bir de ona bakalım. 230 TL tutmuş tamı tamına. Dediğim gibi geneli ilköğretim öğrencilerine yönelik afişleri, aktüel ürün afişlerini de fiyatlarını da ekrana böyle kısa kısa koyacağım. Merak eden baksın. 23 Ağustos Cuma'dan beri BİM mağazalarında tükenmeden alın, işinize yarayan bir şey varsa. Bu arada defterler klasik defter, telli defterler çoğu ya da ortalı defter. Telli defter ben kullanamadığım için almadım ama 10 liraya şu boylarda çok güzel not defterleri var. İşine yarayacaklar, alabilir. Şöyle kısaca bir tüm ürünleri göstereyim. Ondan sonra bay.